Akif Orhan Oynuyor kanalından herkese selamlar dostlarım, ben Akif Orhan, YouTube kanalıma da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Among Us oynayacağız ve Among Us'ta bakalım imposter olabilecek miyiz falan filan, hepsi işte bu videoda arkadaşlar. Sizlerden bu videoya efsane bir like sayısı bekliyorum. Eğer bu videoya like atan istersen herkesin istediği her şey olur inşallah. Hızlı bir giriş yaptım ve sabahtan bu videoyu çekiyorum ve dilim biraz şey olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar, sizler için güzel videolar için çalışıyorum. Umarım videoyu destek olursunuz ve kanalımıza abone olursunuz. Ücretsiz bir şekilde bildirimler açabilirsiniz ve Instagram Akif Orhan iki buradan beni takip edebilirsiniz. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ve Find Game diyorum. Yes, Find Game. altıda olmuş, tamam. Katıldım başkan, katıldım. Ne yapıyorsunuz başkan? Ben yeşilim, yeşil, green, green. Chat, what are you doing? Hey friends. Ben hazırım. onda on, hadi başlatın. üç iki bir başlıyoruz arkadaşlar. Among Us'u sevenler yorumlara Among Us yazsın, herkese kalp atacağım. Hadi bakalım. Abone değilsen abone ol. bin abone yapacağız bu kanalı. Hadi arkadaşlarına falan herkese, kimseye her söyle söyle. bin abone olmamız lazım arkadaşlar. Bu kanalı bin abone yapmamız lazım hadi. Ne zaman bin abone olursak o, o zaman çok iyi şeyler olacak. Ben size diyeyim. Task completed. Yes. Navigation room. Oh my god. Alexis, what are you doing? Task completed. Oksijen. bir sekiz sekiz. Dead boy reported. Arkadaşlar diskus tartışma başladı. Bakalım who is the imposter? Imposter kim? Imposter kim acaba? Where diyorlar. Ben değilim. Benim olmadığım kesin, imposter olmadığım kesin arkadaşlar. Nerede diyorlar. Ben oylamayı geçiyorum abicim. Şu anda elimde bir bulgu yok, kanıt yok. Kimseye o bu falan filan diyemem. Yani o yüzden kararsızım. Bakalım kim çıkacak imposter, çok meraklı bir şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Sizce kim? Yorumlara yazar mısınız? Endişelendiğiniz, şüphelendiğiniz birisi varsa tıklayın. Yoruma yazın abi de bu, bu, şu andaki bu, bu kesin imposter, bu diyorsan yoruma yaz lütfen. Senin tahminin çıkarsa videonun sonuna kadar izle bakalım. Sen doğru bilmiş misin? Tahminlerin ne kadar doğru çıkıyor? Bu oyun güzel. Bir anda popüler oldu. iki bin on sekiz yılında çıkmış bir oyun olmasına rağmen popülerliğini şey yaptı. Bana oy kullanmamışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Bakalım. Kimse imposter değildi şu anda. Herkes geçti. Bakalım diğer elde neler olacak. Görevleri yapmamız lazım. Admin odasına girmemiz lazım. Şuradan admin odasına girelim. Abi niye böyle oldu ya? Hop.
beş, beş, yedi, bir, iki. Vay çakal vay. Maviymiş, görüyor musun sen? Oraya girmiş oksijen yerine. Çakal bu ya. David ulan David. David, David aga David. Defeat olduk ya. Defeat olduk. Herkes öldürmüş namussuz. Quit diyorum arkadaşlar. Defeat olduk. Find game diyorum. Yeni oyun bulacağım. Ha bulduk. Hızlıca bir oyun bulduk ha. İyi iyi. Türk var mı kardeş? Türk yok mu ya? Hepsi yabancı mı ya? Olsun bakalım oynarız. Victor, M M B, Frank, Zero, Ayantsu. Arkadaşlar hangi oyunların videosu gelsin yorumlara yazın bakalım. Hep crewmate oluyoruz. Imposter olayım bir de ya. Bir de imposter olmak istiyorum ya. Victory mi? What? Oğlum oyun başlamadan birinci olduk. Anlamadım ben bu işi. Ben bu işi anlamadım aga. Hem Türk var mı Türk? Şuradan bakalım. Find game diyorum. Şuna bakalım. Giremedik. Geldim kardeş, geldim. Selamünaleyküm. İyi misiniz? Nasılsınız? Hepiniz videodasınız. Selam söyleyin isterseniz videoya. Lumpa hoş geldin kardeş. Solo. Süper Seyit. Hadi başlatın gayrım ya. Hepimiz doluştuk işte ya. Daha ne istersiniz? Apple falan geldi. Ulan hepiniz hoş geldiniz kardeşim benim. Rengimizi değiştireceğim ama ben. Turuncu oldum, turuncu. Evet. Turuncu benim rengim olsun. <laughs> Ama ben maviyi seviyorum. Şşş diyor. Bakalım imposter kim? Crewmate, yine Crewmate'iz. Bakalım bir imposter varmış oyunda. Weapon odasına gitmem lazım. Weapon odasına şu görevi yapmam lazım. Evet, yapabilirim. Taktiğini bilen varsa yoruma yazsın. Abi daha hızlı yaparsın diyen. Veya nasıl oynuyorum oyunu? Oyunu iyi oynuyor muyum arkadaşlar sizce? Karakterlerin hızı çok hızlı. Bu oyunu öyle yapmışlar herhalde. Koşma hızı çok hızlı. Tam videoluk bir bölüm yapmış reisimiz sağ olsun kimse. Ama bizi burada kellirlerde alırlar ha diyeyim. Download indir indir dosyalar indir. Abicim tavşan gibi koş, hızlı koş. Kaplumbağa değilsin, hızlı koş. Tavşan yavaştır. Yok, tavşan hızlıdır ama kaplumbağa yavaştır. Tavşan pes ederse kaplumbağa kazanır. Bu da benden size iyi bir öğüt olsun arkadaşlar. Her şeye inanmakla başlar diyorum. Her zaman bunu unutmayın, her şey inanmakla başlar. Download ettik. Dead Boy reported. Kim reported yaptı?
Bakalım arkadaşlar. Öyle ne ulan report yaptı. Kim imposter? Where? Kim? Bence var ya şu Big Toys var ya, ben ondan şüpheleniyorum ya. Big Toys'tan şüpheleniyorum. Ben şu siyahtan şüpheleniyorum. Ben buna kullanıyorum oyumu abi. Ben Big Toys'a kullandım oyumu, bakalım. O mu değil mi? Damon da benim, ben imposterım diyor. Lan yürü git oğlum, sen kimi kandırıyorsun ya? Sen impostersın da bize mi söylüyorsun? Big Toys. Big Toys bence. Justin de olabilir. Süper set mi lan yoksa? Vallahi bilmiyorum hacı. Kafa karıştı benim. Ama ben Big Toys diyorum. İnşallah Big Toys'tur. İnşallah doğru bilmişimdir. Siz bu oyunda hızlı mı kazanıyorsunuz? Hızlı mı kaybediyorsunuz? Nasıl oluyor? Hadi kardeş Justin, Demon King. Oyunu kullan. Ne yazarsın chat öyle ya? I am so... Oğlum bir şeyler yazmış ama. Hadi bakalım. Big Toys olduğunu düşünüyorum. Demon King'e kullandı millet, biliyorum. I am imposter dediği için. Hepiniz niye ona kullanırsınız ki? Ben eminim ona kullandılar. Chat karıştı. Ben geçiyorum bilmem ne bilmem ne. Abicim Big Toys, Big Toys. İçimden öyle bir his geliyor ama. Doğru olmayabilir her zaman hisler. Hislerin ihtimal olasılığı vardır. Demon King'e kullanmışlar. Senin olduğunu kim biliyor ya? Ana. Impostermış la. Ulan sen manyak mısın oğlum? Imposter olduğunu niye söylüyorsun? Manyak. Bırak ya, bırak ya, burada böyle el atılmaz ya. Reklamlar. Bırak abi ya, vallahi billahi söyleyiverdi, oyunun içine etti ya. Niye şey spoiler veriyorsun da? Verme. Başlarım senin oynadığın oyuna ya. Türk istiyorum ben, Türk. Adır. Türk dili yok mu Türk? Türk yok mu kardeşim? Nehir K yazmış. Türk bu saatte oynamıyor herhalde. Banana. Renle. Tiger. Efe. Efe kardeşimizin odasına geliyoruz. Selam yazalım. Selam. Bro. Bro yazalım. Selam bro. Videodayız. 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 Akif Orhan oynuyor. Şöyle. Evet arkadaşlar yazdık. Reklamımızı da yaptık. <laughs> Abone olsalar bunlar hepsi iyi valla. <laughs> Şaka şaka. Beni sevenler abone olsunlar. Zorla abone yapmıyorum kimseyi.
Ne yazdılar? Okey kank dedi. Hadi bakalım. Neymet falan filan. İsimler de değişik değişik isimler. dokuz kişi olduk. Başlıyoruz iki saniye sonra. Hadi bakalım, Türklerin olduğu bir odada oynuyoruz. Şşş, ben imposter değilim. Ben imposter değilim. Niye değilim ya? Ben imposter niye olamıyorum? Kardeşim şöyle bir gidelim. Şurada görev var mı? Yok orada. Electrical. Oha. Şuradan gitsek daha hızlı olur. Şu bilmem ne bilmem ne de bir şeyler var ama. İsmi garip arkadaşlar. Fulle depoyu kardeşim, fulle. Gelme Pennywise, Pennywise gelme. Oğlum Pennywise, Pennywise gelmeyin lan. Ben korkarım öyle şeylerden. Öyle şeyler yapmayın bana lütfen. Bak kel kuytu yere geldik valla. Şuradan elektriği verdik mi? Öteki taraftan da sigorta yattırdık mı? Haydi inşallah şu görevlerde bir success, başarı elde ederiz. Hızlı gitmemiz lazım. Anam Dead Boy Report. Kardeş kim öldü? Mavi sen öldün mü? Oğlum hepinizi harcamışlar lan. La kardeşim ne yaptınız siz? Pro sen misin kardeş? Bence pro. Yağmur'u anons yapmış zaten herhalde. Vu. Vallahi ben pro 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 bir diyorum ben. Ben pro bir diyorum. Vu diyor ya. Yani bir şey var. Bir gariplik var. Hadi bakalım. Deno oyunu niye kullanmadın Deno? Bulamadık. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Katili bulamadık abi. Niye bulamadık? Çıldıracağım ya. Ekiple... Deno sen miydin? Ula Deno ya. Deno, Deno niye bana böyle yaptın lan sen? Bedenimde değil ruhumda sızı. Oha nereye gidiyorum lan? Bedenimde değil ruhumda sızı var. Defeat. Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Neyse bugünkü video da buraya kadardı. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olun ve videoya like atın. Eğer like atmadıysanız tabii ki de diğer videolarımız ekranda çıkıyor. Onları izleyebilirsiniz. Among Us videolarımızı izleyebilirsiniz. Kanalımıza destek olabilirsiniz. Yorumlara hangi oyun isterseniz yazabilirsiniz. Hepsini yaparız. Sıkıntı yok. Yeni videolar gelecek. Haydi bakayım, ben yoruldum biraz, şunların editlerini falan bir şeyler yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.